Merhaba sevgili arkadaşım, memleketin Balıkesir'e ve üniversitene hoş geldin. Umarım burada geçireceğin süre boyunca birbirinden çılgın anıların olur. Hadi şimdi gel, seni burada nelerin beklediğine bakalım beraber. Başlamadan önce adetten olsun abone, yorum, like, paylaşım, bir şeyler bir şeyler her neyse. Gel böyle. Güney Marmara'da yaz zamanları milyonu bulsa da genel olarak 300 bin civarı nüfusa sahip. Tarım, hayvancılık, sanayi, turizm gibi gelir kalemleri olan Ege, Marmara ve Anadolu'nun tam kesiştiği noktada konumlandığı için her çeşit iklimin görülebildiği, halkı çoğunlukla benim gibi Yörüklerden oluşan sakin bir Marmara şehri Balıkesir. Memleketim hakkında daha önce bir video yapmıştım. Üniversite serimin ilkidir hatta o. Ama açıkçası çok eksik ve ciddiye alınmamış bir videoydu. 6 sene önce işlerin buraya geleceğini tahmin edememiştim. Ve hem kendime yakıştırmadığım için hem de size eksik bilgi vermemek için, bir de tabii memleketim olduğu için Balıkesir'i size tekrar anlatmaya karar verdim. Daha olgun, daha mantıklı şekilde. Marmara'nın en ucuz şehrine hoş geldin. Abicim konum itibariyle ülkenin en gelişmiş bölgesinde bulunup ısrarla gelişmeyen garip bir memleketi anlatacağım sana. Sağında Bursa sanayisiyle, solunda Çanakkale, güneyinde İzmir turizmiyle, Bandırma'dan vapura binip karşıya geçtiğin İstanbul metropollüğüyle nam salmış olup tüm bunların ortasında kalan Balıkesir ise hala bir Anadolu köyü olarak kalmaya devam ediyor. Ki burada turizm de var, sanayi de var, genç nüfus da var, ekonomik koşullar da müsait. Ama bir tane gökdelenimiz yoktur. Gerçi bazılarımız da bu gelişmemişliği yozlaşmamış olmak olarak değerlendirebilir, itirazım yok. Ki sahil kesimlerimiz daha gelişmiştir mesela merkeze kıyasla. Ayvalık'ı, Bandırma'yı, Edremit'i, Burhaniye'yi, Erdek'i hiç Balıkesir'e yol düşmemiş arkadaşlarımız bile mutlaka bir yerlerde duymuştur. Şahane yerlerdir. Yazları günübirlikçilerden geçilmez. Ama şehir merkezi tabii hangi sahile baktığına göre değişir ama aşağı yukarı 140 kilometre mesafede deniz kenarına. Üniversiteye deniz var diye geliyorsan burası çok yanlış tercih. Ve dediğim gibi bir noktaya kadar gelişmiş ve küçük bir şehir merkezinden bahsediyoruz. Ama kültürel olarak çok zengin bir yer burası. Kendine özgü bir mutfağı var, el dokuması halıları var çok meşhur, çok iyi turizm beldeleri var. Birazdan hepsini konuşacağız. Çok uzatmadan ulaşımdan konuya girmek istiyorum. Balıkesir'e trenle veya karayoluyla ulaşabilirsin. 2025 yılındayız. Havalimanımız da yakın zamanda tam kapasite olarak açılacak. Hatta İstanbul gibi yerlerden gelecek dostlarım için deniz ulaşımı da var. Öte yandan şehir içerisinde Balkart adını verdiğimiz bir ulaşım kartı kullanıyoruz. Öğrenciysen 16 lira, sivilsen 25 lira, Balkart'ın yoksa ve kredi kartı basarak biniyorsan da 27 lira karşılığında toplu taşıma kullanabiliyorsun. Ama buranın şehir içi ulaşımı çok iyidir, bak onu söyleyeyim. Otobüs, minibüs, dolmuş seçeneklerinin yanı sıra bir de dolmuş taksi dediğimiz bir olay var burada. O da şu, bayağı ticari taksi düşün ama Balkart'la biniyorsun. Az kişi biniyorsun, belli başlı güzergahları var ve otobüsten daha rahat. Ve tabii ki buranın ulaşım sistemine alışman hiç zor olmayacak. TTM dediğimiz bir toplu taşıma merkezi var şehrin tam göbeğinde. Şehir içinde gezen bütün toplu ulaşım araçlarının kalkış varış noktası burası. Hepsi buradan kalkar, Ve buraya döner. Bak hatta abartıyorum, Balıkesir'in kalbi TTM'dir diyebilirim. Neden? Ya en basit çarşıya çıkacaksın değil mi? Evden yürüyerek çıksan bile yolun bir şekilde döner dolaşır ve TTM'ye gelir. Çünkü çarşımızın da tam girişinde bulunuyor. Ve Balıkesir halkı olarak yerli ve milli buluşma noktamızdır TTM. Ulaşımı sağladık. O zaman şimdi ev kiralarını konuşalım. Üniversitemizin ana kampüsü şehir merkezinin bir 17 kilometre kadar dışında kalıyor hocam. Dolayısıyla sen eve çıkacaksan şehir merkezinde belli başlı mahallelerden ev bakacaksın. Sütlüce Mahallesi'nden bakabilirsin. Milli Kuvvetler'den bakılabilir. Bir tık pahalı olsa da. Geyikçilerden bakabilirsin. Emanetsiz gezmemek şartıyla Gündoğan'dan bakabilirsin. Bunlar alternatif lokasyonlar. Balıkesir genelinde de kiralar şu şekilde hocam. Makulü de var, pahalısı da. Ama pahalılık kıstasın Balıkesir için en azından ev kiraları olmasın. Çünkü burası öğrenci için yaşanabilir klasmanda bir şehir. Ekonomik şartlar bakımından. Bir de burada öyle öğrencisin sana ev vermiyoruz gibi şeyler çok duymazsın. Ha ola ki bir emlakçının sizi kazıklamaya çalıştığını hissederseniz ben sizin yerinize buradan peşin peşin onun gibi gibi olaylar. Then let's talk about food tradition. Abicim Balıkesir'e geliyorsan ilk işin etli çorba içmek olsun. Şehrin her yerinde bulabilirsin ama reklam almamakla birlikte Mega Yıldız restoranı var bir tane. Etli çorbası ülke çapında meşhurdur. Buraya ziyarete gelen çorbayı orada içer. Öte yandan bir diğer seçenek kanat lokantası vardır böyle tarihi. Oranın da kelle paçası ve işkembesi çok iyi olur. Bir de burada her gün efsane kelle söğüş yaparlar. Fırınlanmış kuzu eti böyle tabakta kekikli, kimyonlu, çok pahalı da değildir, mutlaka göm. Babamla bizim adetimizdir hatta böyle sabaha karşı saat 4-5 gibi uyku tutmadıysa ya da ne bileyim içtiysek mesela o gece sabah mutlaka kanatta yaparız. Şehrimizin en çok tercih edilen kahve ve pasta lokasyonu Onon Kafe'dir. Boş yer bulman çok zordur gün içerisinde. Çünkü acayip ucuz fiyatlara çok iyi kahveler, pastalar, sandviçler deneyebilirsin. Tam öğrenciliktir hocam. Buna şaşıracağınızı düşünüyorum. Balıkesir'in kokoreci mükemmel olur. Bizim buralarda kuzu yetiştiriciliği falan çok yaygın. Dolayısıyla süt kuzu kokorecimiz de denemeye değer. Bazı yörelerde saçma sapan taklitlerini görsen de höşmerim tatlısı vardır bir tane ve bize özgüdür. Peynir ve irmikten yapılır. Zeytinyağımız güzeldir. Yarı Egeli olduğumuz için ilkel yöntemlerle yapılan o taş baskı zeytinyağını ülkede belki de bir tek burada bulabilirsin. Bizim Ege sahil köylerinde daha doğrusu. Susurluk ayranımız vardır. Böyle yayık usulü köpüklü ayran. Çok arkasında duramayacağım ama yine bize ait olan Ayvalık tostu vardır. Yani ben pek sevemedim hayatım boyunca ama denemek istersen onu da bil. Valla daha da uzatırım bu yemek listesini de, çok abartmaya gerek yok. O yüzden sırada gezilecek yerler var. Şimdi sen öğrencisin. Cebinde sınırlı para var. Ne yapacaksın? Agalarınla bacılarınla toplanacaksınız. Atatürk Parkı'nda kola çekirdek. Bizim için klasiktir bak. Balıkesir'e geliyorsan uğrak yerin olacak diyebilirim. Sadece işte alkol olayı biraz sıkıntı olabilir burada. Yani hani açık alanda bira içtin diye kemerle dövmezler seni ama bir çıtır yadırganırsın böyle çevre tarafından. Sahil kesimi ilçelerimiz çok rahattır bak o konuda. Cehennem locası gibi yerlerdir ama merkezde biraz muhafazakarlık var. İkinci uğrak yerin avlu. Nedir baba avlu? TTM'den yürüyerek bile gidebileceğim bir çeşit gençlik parkı gibi düşün. Trafiğe kapalı bir cadde, sağlı sollu restoranlar, bir iki tane canlı müzik mekanı, halk kütüphanesi, bir tane yapay göletçik, bol bol çimenlik alan, işte ara sıra belediyenin getirdiği sanatçıların konser verdiği böyle bir açık alan, kaykay paten bölümleri ve yürüyüş yolu. İki insan yüzü göreyim dersen avlu ikinci uğrak yerin olacak. Zamanında iki AVM'miz vardı bizim, bir tanesi kapandı. Şimdi tek alışveriş merkezimiz Esas burada AVM.
O da şehrin azıcık dışında minibüs ve dolmuş taksi gidiyor. Buraya deniz kenarı diye geldiysen hayal kırıklığı yaşayabilirsin. İlla denize gitmek istersen böyle üçgen şeklindedir Balıkesir. Üçgenin bir ucu böyle Marmara Denizi kıyısındaki Bandırma'ya çıkar. Diğer ucu da Ege kıyısındaki Ayvalık'a çıkar. Bu iki yere şehir merkezinden düzenli olarak VIP araçlar kalkıyor. İlla otogardan otobüsle gitmene gerek yok. Yani VIP'ler de ucuz. Bir diğer uğrak noktan Milli Kuvvetler Caddesi olacaktır. Balıkesir'in çarşısıdır burası. Tüm alışverişini buradan halledebilirsin. Piknik yapmak, şöyle bir dere kenarında hava almak istersen en popüler lokasyon Değirmen Boğazı'dır. Mangalcı ekip çok sevecek burayı. Bir de son olarak manzara lazım, bir havamız değişsin dersen Çamlık Tepesi var bir tane böyle Balıkesir manzarası izlemek için. Genelde Tofaş ve modifiyeli motor bağırtan yerli ve milli soytarılarımız buralarda takılır. Sizden nefret ediyorum oğlum. O bağıran egzozlarınıza tav olan kız da gitsin beyin ameliyatı olsun bir zahmet. Neyse geçtik bunları. Ve Balıkesir'i yeterince tanıdıysak şimdi sırada üniversiteni tanımak var. Balıkesir Üniversitesi 1992 yılında Uludağ Üniversitesi'nden ayrılmak suretiyle üniversite statüsüne kavuşmuş, hemen hemen 30 küsür yıllık köklü sayılabilecek bir üniversite. Uludağ Üniversitesi'nden bölünmüştür ama eğitim fakültesinin özellikle çok ayrı bir yeri vardır. Ülkemizin en eski öğretmen yetiştiren okullarından birisidir. 1910 yılında Darül Muallimin adıyla kurulmuştur ve aslında Balıkesir Üniversitesi'nin en eski kökü burasıdır. Panik yok, hepsini konuşacağız. 1273 akademik personeli ve 30 bine yakın öğrencisi bulunan bir üniversiteyi ele alacağız efendim. Konuşacağımız yer Çağış Yerleşkesi. Yani Balıkesir Üniversitesi Merkez Kampüsü. Konum itibariyle biraz dezavantajlı bir yerde eğitim göreceksin kardeşim. Çünkü başta da belirttiğim gibi kampüsümüz şehir merkezine 17 kilometre mesafede. Şehir merkezinde barınmaya karar verirsen eğer TTM'den kampüse düzenli olarak otobüsler gidiyor. Kampüs otobüslerinde biraz doluluk problemi olabilir ama onu söyleyeyim. Çünkü üniversite hastanemiz var bizim yine kampüse yakın. Her sabah 90'lık ninelerle otobüste köşe kapmaca oynamak zorunda kalabilirsin. Belediyeyi göreve çağırıyorum bu vesileyle. Öğrencilik hayatının birazı yollarda sürünerek geçecek maalesef. Böyle bir dağın başına kurulu, yer yer yokuşlu, genel anlamda da biraz mahrum bir kampüsten bahsediyoruz. Yani şöyle, dersten çıkan adam eğer kampüsteki yurtlarda kalmıyorsa basıyor gidiyor şehir merkezine. Dolayısıyla da çok böyle yaşayan bir ekosistemi yok buranın. Yapabileceğin şeyler kısıtlı. Bir tane kurbağalı göletçik var içeride. Ona da Çağış plajı diyorlar yersen. Fen edebiyat, güzel sanatlar, hukuk, iktisadi idari bilimler, ilahiyat, mimarlık, mühendislik, sağlık bilimleri, spor bilimleri, tıp, turizm, yabancı diller yüksekokulu ve veterinerlik fakülteleri Çağış kampüsünde bulunuyor. Bunun yanı sıra Necati Bey Eğitim Fakültesi ki biz NEF diye bahsederiz kendisinden, şehir merkezinde Dinkçiler Mahallesi'nde bulunuyor. Etrafı hareketlidir. Neredeyse doğrudan çarşının ortasında olacaksın. Alışveriş ve barınma ihtiyacına hitap edecek çok sayıda kafe, mağaza, yurt ve apart bulabilirsin bu çevrede. Ek bilgi, eski videoda da anlatmıştım. İlahiyat Fakültesi de bir zamanlar NEF yerleşkesi içerisinde bulunuyordu ama sonradan Çağış kampüsüne taşıdılar onu. Bir tane daha ek bilgi, Uygulamalı Bilimler Fakültemiz Burhaniye ilçesinde bulunuyor. Diğer ilçelerde de meslek yüksekokullarımız var.
Derhal yasal uyarı, tercih yapacağın zaman fakültenin konumuna dikkat et. Şimdi gelelim o zaman okul ve kampüs olanaklarına. Kütüphane istersen merkez yerleşke içerisinde Mehmet Akif Ersoy kütüphanemiz var. Grup çalışmasına uygun salonlar, hızlı internet imkanı, bilgisayar sınıfları gibi son derece iyi ve yeterli olanaklara sahip bir kütüphanemiz var. Ki burası ufak şehir nihayetinde ve şehir genelinde başka kütüphaneler de var çalışabileceğin. Bir tanesi Avlu'da, bir tanesi de Atatürk Parkı tarafında. Geçtik. Yemekhane nasıldır hocam? Kampüste merkez yemekhanemiz var. Çok kötü olmayan doyurucu menüler çıkartan, ayrıca çölyak hastaları için glutensiz menü seçeneği de sunan, 30 lira gibi hatırladığım bir yemek ücreti bulunan yeterli kapasiteli bir yemekhanemiz var. Barınma olanakları dersen kampüste kız ve erkekler için KYK yurdu ve bir de Residorm dediğimiz özel yurt kompleksi var. Bunun haricinde kalırsan da şehir merkezinden kampüse git gel yapacak olan ekibe dahil olacaksın. Spor olanakları dersen kampüste havuz, kapalı spor tesisi, fitness salonu, futbol sahası, bisiklet parkurları gibi seçeneklerin olacak. Teknopark olanan var. Açıkçası işlevselliği konusunda kararsızım ama en azından yok değil. Proje geliştirmek isteyen, üretmek isteyen dostlarım için bir olanaktır en nihayetinde. Eğlenceli bir yer mi dersen hayır ama bahar şenlikleri düzenleniyor her sene. Bunun yanı sıra Balıkesir ve üniversite genelinde Hıdırellez şenlikleri de düzenleniyor. Üniversitenin sevdiğim yanlarından biri olarak kulüpler aktif çalışıyor hocam. Kafana göre bir topluluğa katılıp öğrencilik hayatını daha yaşanabilir kılabilirsin. Kampüs içinde bir dönem her yere yürümek zorunda kalma diye 40A dediğimiz bir ring servisi vardı. Hatta ücretsiz de diye hatırlıyorum. Hala varsa kullanan dostlarım yorumlarda belirtebilirler. Bunlar dışında da Çavuş Kampüsü içerisinde 1-2 restoran, 10-10 kafenin şubesi, Starbucks, ATM, PTT şubesi, ibadethane, güvenlik amaçlı jandarma karakolu ve taksi durağı gibi imkanlarında olacak. Son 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 olarak eğitim kalitesine de değinip kaçacağım. Şimdi eğitim fakültesini ayrı tutuyorum. Çünkü orası üst düzey kaliteli eğitim veren bir yer. Bunun yanı sıra Balıkesir Üniversitesi Marmara genelindeki en yaşanabilir ve barınılabilir okul olması sebebiyle benim gözümde ortalamanın birkaç tık üstü seviyededir. URAP 2025 sıralamasına göre de 190 okul arasında 107. sırada. Ama bence 107'den daha fazlasını hak ediyor. İlerleyen yıllarda mutlaka notunu yükseltecektir. Balıkesir Üniversitesi ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Şehrin ve üniversitenle ilgili aklına takılanları yorumlarda belirtmeyi ve edindiğin bilgileri diğer arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Bildiğim yerden soracaksan eğer buradaki yorumlardan veya Instagram'dan ben de seve seve yardımcı olurum. Tekrar hoş geldin. Sosyal medyadan takip almak istersen de dükkan burası. Video bitti. Bye. <laughs>